Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bütün çiçeklerim yerde. Dışarıda yağmur yağıyor ve bir kısım ıslanmışlar. Ben çok olmamıştı su vereli. O yüzden fazla ıslanmamaları için yere indirdim. Bugün sizlerle yine bir kargo hazırlayacağız. Hemen şuradan başlayalım. Şöyle en büyük olluktan başlayayım. Yine bir tane bir perle. Öyle saksılarıma sırayla bakayım. Şöyle bir türüm var. Çok güzel. Sanırım bunun ismi Polidon üstü. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da bayağı bir seyrekleştirmem lazım. Orman gibi olmuş. Yani ektiğimde bunlar falan böyle yarı boyundaydı. Çok kısaydı. Şu mavi gözlüsü çok kısaydı. Bayağı bir geliştiler. Bir ayda falan oldu böyle bu saksı.
Suyumdan da koyayım. Aynıyım. Havartım var. Bayağı bir kök salmış. Etrafı dağıtmayayım. Şöyle yapayım. Bir de kivi alalım arkadaşlar. Şu renklenmeye başlamış. Bunu koyalım. Bir de şu askılı saksıyı indireyim. Şöyle bir kırmızı sedum koyalım. Burada binbir suratlarım var. Şöyle en kolay nasıl alabilirim? Bunların yaprakları dokunduğumuz zaman kırılıyor.
Birazcık hassas davranmak lazım. En büyüğünü seçtim arkadaşlar. Bir de şu kökleneceklere bakayım. Köklenmediler sanırım. Şu köklenmiş olabilir. Şöyle bir şey koyalım. Bu arada bu kiviye de baka baka doyamıyorum. Çok güzel olmuş. Balkon kıyısında duruyor. Saksının ucu dışarıya doğru. Normalde saksıları çeviriyorum. Ama bu renk değiştirdikçe bu saksımı ellemedim, çevirmedim. Daha da kızarsın diye. Şöyle bir tekrardan bir göz gezdireyim. Evet, benim şuradan da bir tane alacağım var. Bir kızaran echeveryam var. Formu çok güzel olmuş. Bu da bir iki haftada bu hale geldi. Küçüktü, büyüdü. Rengi ortası pembeleşmeye başladı. Yani sukulentler çok değişik. Farklı farklı şehirlerde bambaşka bir hale gelebiliyorlar. Renkleri çok değişiyor. Başka yine bir göz gezdiriyorum. Bu arada leş kaktüsümde bir sıkıntı var galiba. Yani vücudu sert ama sararması pek hoşuma gitmedi. Sararınca vücuttan çürüyebiliyorlar. Leş kaktüsümden bir tanesi açmış yine.
Şunları da bekliyorum. İnşallah açacaklar. Bunları da daha önce gösterdim size. Hepsi ayrı tür arkadaşlar. Her dal ayrı tür. Çelik olarak almıştım. Seneye inşallah bu kışı geçirirlerse çok güzel olacaklar. Şurada genelde özel türlerim var. Bunları da üretime aldım. Bir taraftan da saksılara yine göz gezdiriyorum. Unuttuğum bir şey var mı diye. Aslında bir tane daha ne vardı benim? Şu türüm. Köklenmemiş. Saksı hep köksüz. Onun köklenmişi varsa ondan da koyayım. Birazcık köklenmesi zaman alıyor çünkü. Var diye hatırlıyorum ama yine ben videoyu kapattıktan sonra bakarım arkadaşlar. Yine şununla kapatayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma da abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.